Allah Allah.
Kanka herkes araba çıkarabilir mi artık? Harbi sizi var ya.
Hadi abi başlayak artık.
Hadi çıkarak da başlayak artık yeter.
Melih çık arabamdan.
Kanka şimdi bir herkes arabasından çıkıp bir ortaya gelebilir mi?
Sakin ol ya.
Bir herkes birbirini tanıyabilir mi abi? Bir herkes ortaya gelebilir mi ya?
Biraz sakin ol.
Bir gel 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 hele gel gel.
Adamı boyama kardeşim.
Alper niye mavi?
Adamı boyama.
Alper'i bir
Yani bu Kaan. Melih. Otizmli Mustafa. Otizmli Mehmet.
Taşşam kaşınıyor.
Juicy Alper.
Şimdi kırmızı yap.
Seni siktim. Olayı kısaca anlatayım. Oynadığımız oyun hırsız polis ve arabalarla oynanıyor. İki takım var, kaçanlar ve kovalayanlar. Kaçanların arabası kırmızı, kovalayanların arabası ise mavi. Kaçanların amacı 8 dakika boyunca şehirde yakalanmadan hayatta kalmak. Kovalayanlar ise 8 dakika içinde bütün kaçanları yakalamak zorundalar. Kaçanlardan birisi yakalanırsa 1 dakika boyunca donar. Bu donma süresi içinde başka bir kaçan onu kurtarmaya yani çözmeye gelmezse elenir ve arabasını siler. Kovalayanlar da bu mekaniği kullanarak bütün kaçanları doldurmaya çalışırlar. Diğer basit kurallarda kaçanlar kapalı alanlarda saklanamazlar fakat açık alanlarda beklemek serbest. Kovalayanlar da yakalanan kişinin yanında beklerken en az bir araba kadar boşluk bırakmak zorunda. Fakat kaçanlardan birisi kurtarmaya geldiğinde dokunmayacak şekilde istedikleri kadar yakınlaşabilirler.
Hadi başlatıyorum süreyi herkes hazırsa.
Başla.
Bir dakika başlatmadım, durun bir dakika ben bir...
3, 2,
Lan dur dur.
Sen mi
1,
Süreyi ben
başlattın?
başlama.
başlatıyorum amına koyayım.
Başla.
Ha. Amına koyayım, süreyi ben başlatıyorum. Mehmet sayıyor 3'ten geriye.
3, 2.
Oğlum biri yok. Dur la biri yok.
Lan gitmediniz mi?
Başlatmadın ki.
Allah Allah. Lan 3 2 1 diye saydı adam.
Adam.
Neyse dur geri geliyorum.
Oğlum Mehmet'in 3-2-1 demesine sövdün, sonunda Mehmet'in 3-2-1 demesine mi uydun?
<laughs>
Harbi kanka bu bayağı saçma.
Oha!
O ne oğlum?
Oo.
Oğlum direkt koydu Mehmet üstüne.
Süreyi başlattım.
Hadi Allah.
Kaç dakika? 8 dakikaya ayarladım.
70 kilo derdim var.
Mehmet eksik eksik şeyler yap.
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Mehmet'e tampon.
Deniz, biz bu işi yapıyoruz sanırım.
Mehmet'e tampon.
Gel gel bak ne yapacağız biliyor musun? Allah.
Mehmet'e tampon.
Allah.
Ah be.
Gel gel.
6, 5, 4,
Buradan sağ. Gel.
Mehmet'e tampon.
3, 2, 1. Gelin arkadaşlar.
Mehmet ver oğlum ya ne?
Abi sen manyaksın oğlum.
Gel abi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buradan böyle gideceğiz. Çünkü bunlar böyle gittiler.
Ah, bir dakika bir dakika bir dakika. Ha, bunlar oradan gitti.
Gittiler.
Bunlar. Oğlum hep geldiğimiz yere niye geliyoruz?
Köprü.
Büyük köprü mü?
Oo!
Köprü.
En büyük köprü.
Tamam.
Nasıl lan? He, Mustafa da oynuyor.
Aa bu kim lan? He. Mustafa.
Şehre doğru giriyor.
Aa lan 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 lan. Sağımızda sağımızda. Lan burada adam. Geri dön geri dön Kaan, geri dön geri dön geri dön.
Neredeler?
Kanka şey kanalizasyon dışında.
Sokaklardalarda.
Ha sen boku yedin oğlum.
Kanka
Ha sen boku yedin.
Kaan'a vurdum kanka.
Oy değdi mi?
Değdi değdi kanka değdi.
Aha.
5 6 7
Oradaki sokakların birinde. Nasıl info?
Kanka çok iyisin. Öyle infolar verme.
8 9.
Ya kanka bir şey anlatamam.
Kaça kadar sayacağım?
Bir dakika.
10 11 12 13 Deniz 14
Ben birini kovalıyorum.
Ananı.
15 16.
Ananı.
Kanka vur kaç. Kanka Mehmet birine vurdu burada.
Kaç kaç kaç.
Mustafa yakalamış Alper'in hemen iler.
Kaan.
Aman Kaan'ın hemen ilerisinde.
Kaan nasıl kurtardın?
Ben
Kanka Kaan kaçtı.
Ben bir kendime hayatta oyun. Gidiyor ara sıra bende de.
Yo gitmedi bende.
Bende ara sıra gidiyor.
Mustafa bir arabana bin al.
Kaan.
Mustafa ilerle kardeşim.
Kaçtım Melih.
Abi çok iyi şey yaptı da.
Bas. Allah bana değmedi, bana değmedi.
Helal lan.
Bana değmedi, kaç kaç kaç. Kanka ikisi de burada, ikisi de
Seni kurtardım.
Evet.
Kaan'ın yerinde, ikisi de Kaan'ın yerinde beyler kaçın.
Sen tut sen tut sen tut sen tut.
Tamam.
Kaan'ın yeri ne amına koyayım?
Senin donuk kaldığın yer işte. Kaan'ın yeri.
Ha. Kaan'ın yeri ne? Dükkan gibi esnaf lokantası.
Ya Mustafa yapacağın işe tüküreyim oğlum. Beni bozdun ya.
Kanka galiba Alper beni kovalamıyor.
Orada mı lan ikisi?
Ya kanka ben Mustafa'nın olduğu yerdeyim.
Evet kanka vazgeçti senden bu arada, döndü oradan.
Ya oğlum Mustafa'yı kurtarıyorum. Adam bana çarpıyor, ben duvara batıyorum.
Mehmet kal orada. Mehmet kal
Aynen.
Kanka Melih neredesin?
orada, garantiye alalım.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Yardım.
Mustafa'nın olduğu yerdeyim şu an.
Neredesin Melih?
Harbi arkadan
Neredesin?
Kanka o iki kişi
geliyor.
Kanka taklaya geldim.
burada, iki kişi buradalar, iki kişi buradalar kanka koş koş.
Koş.
Kaç kaç kaç.
Lan Mustafa'nın olduğu yer neresi?
Kanka Mustafa'nın olduğu yerde tamam bak sahil tarafından gidiyorsun oradan senin olduğun yerden sola döneceksin kanka.
Mehmet tekrar geliyor. Mehmet tekrar geliyor. Mehmet tekrar geliyor.
Ben çalışacağım.
Hemen Mustafa iyi ki
Kanka Mehmet'i görürsen
Kanka.
çarptın kanka.
anlarsın.
Kanka onu... Aa, oh.
Mustafa git yeni araba oluştur oğlum ya da
Sea beyler.
Dümdüz durdum.
arabanı şey yap.
Allah.
Tamir et arabanı, tamir et
Bu
Oğlum Melih'e
arabanı.
o
Kanka.
vurdum.
patlayan araba ne öyle?
Kanka burada yanan biri var.
Mustafa abi o.
Kanka adam yanmış. Burada burada soldalar. Orada. Anne bana simit al.
Melih pardon kanka.
Pardon. <laughs> Vallahi pardon. Gerçekten pardon.
Değdim değdim.
Onu değmedi,
Abi şaka mısın? Ne bok
Değdim kanka
değmedi, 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 değmedi.
değdin kanka.
değdim.
Kanka değmedin kanka.
Değmedin, gerçekten değmedin.
Oğlum sürttü bende bak böyle geri ben.
Ben de sürtledi bu arada.
Bir.
Kankam harbiden yanımdan geldin.
Kanka ben Kaan'ı yakaladım.
Evet.
<laughs> Ve geçti.
Kanka bu bir durun da dinleyin lan, sanayiye giren bir tane şey var. Köprülerden bir tanesi var.
Abi.
Oradayım ben.
Değdim kanka.
Şimdi değdi işte.
Sırrı ama <laughs> Enes Batur kaza.
Deniz geri geliyorum sadece.
İkinize de çarptım.
Helal Mustafa.
Ay, görüşürüz abi.
Ha Mustafa ne yapıyor kanka?
Bak Mustafa kanka otizmli
Mustafa kendi kafasına göre.
Sizi kurtar.
gibi gidip kafa atmayacaksın.
Kanka sizi kurtarmaya geldim.
Adam akıllı.
Alp beni şey bana vurdu.
Sen mi kurtaracaksın bizi? Amanın amanın amanın. <laughs> Merhaba Mehmet.
Helal be Deniz.
Abi yardım gel buraya. <gasps> Allah.
Kanka ben
Kanka ben Kaan'ı
Alper
resmen Mehmet'le taşak
tutuyorum.
sakın gelme. Mehmet çok uzak.
geçiyorum. Kaan seni mi kovalıyor?
Oğlum ne kadar var?
Sadece.
37, 38, 39, 40,
Buraya
Mehmet'e ben vurdum.
Oo.
abi burada.
42, 43, 44,
Kanka
<laughs>
45,
Ha
niye böyle bir şey yaptın?
46, 47,
gitti kanka.
Mustafa oğlum.
He. Ben kötü değilim.
Ha.
<laughs>
Ha.
Sen kötü değilsin. Sen XX saç bir...
Kanka.
O ne oluyor lan?
XX large big nigga cock.
Oğlum ooo.
Hadi la.
Oo. Oo.
<laughs> Abi.
Oo.
69 ping.
Oo.
Oh, wow.
Oh 120.
Wow. Mustafa in bir senin rengini düzelteceğim.
Allah.
Başlatıyorum süreyi.
Başlat.
3, 2, 1 baş.
Başlattım.
Veya beni kimse takip etmesin, ben çok gizliyim.
Kimse
Şaka yaptım, takip edebilirsiniz.
Allah.
Mehmet senin ben
Ya burada
Ben şuradan gideceğim.
ecdadını.
sessiz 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 sessiz.
O son anda dönen kimdi öyle? <laughs> Yanlıya yanlıya dönen. 46,
Sessiz.
Başlıyoruz mu?
45, 44, 43, 42, 41 geliyoruz arkadaşlar.
Anne bana <laughs> simit al.
Of! <laughs>
İyi akşamlar abi. Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa siz ne ayaksınız lan?
Abi bizim bir insani durumumuz vardı da. Yani
<laughs> Kaç kaç.
Çok sessiziz.
Çok sessiz bir şekilde ilerledik aslında. Gayet güzeldi. O kadroyla bunu yapmam bir mucize abi. Arkada Melih, Mehmet, ben.
İçeride Mustafa yok ama. Abi ben şu an kimi kovalıyorum?
Melih yoktu lan, bendim.
Beni.
Tamam. En zor lokmayı kovalıyorsam sıkıntı yok.
Bihter'ini. Beyler kanalizasyona sığmadım.
Oğlum dümdüz vuruyorum önümden gelen hep dümdüz
Koy koy yeni bir
Takla attım be.
vuruyorum.
Oha!
kat, da geçeyim iyi bir fark.
Lan Battle Flip yaptım.
Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak.
Kanka ne oldu?
Boş ver.
Gel sen beni yakalamışsa, sen beni yakalamışsa yani.
Ama olmaz ama. Tamam.
Ben kanalizasyondayım.
Neredesin? Allah.
Kanalizasyondayım. Şehre atladığımız yere doğru ki düzlükteyim ama kanalizasyon içindeyim.
Mehmet gel göreve gidiyoruz. Ben seni bir uçarken gördüm kanalizasyonda zaten.
Evet o öyle bir yakışıklık yaşandı orada.
Kanka Mustafa da Alper, aman Kaan da burada.
<laughs> Sonra ters döndü amına.
Aa, Alper de burada.
Geldi geldi geldi.
<laughs> Aa. Oh my god, I'm better. Hadi bay bay. Meli, uy.
Kaan bana çarptın mı?
Hayır çarpmadım.
Çarptı kanka.
Kanka arabayı düzelt.
Mustafa çarptı.
Ney Melih kanka?
Kanka Alper'i yakaladılar.
Kurtardım oğlum işte seni.
Alper'i yakaladılar kanka.
Vallahi bilerek yapmıyorum.
Alper geldi sen beni kurtardıktan sonra. Oğlum araba kaymaktan duramıyor, bu ne ya?
Bak, adam geliyor kanka. Arkadan benim gittiğim yerden.
Oradan da adam geliyor.
Adamım ben, adam adam.
Bekle geliyorum.
Ben adamım. Boom.
Allah Alper koş. Oha 4 kişi buradayız beyler, kaçın, ne yapıyorsunuz burada?
Ya amına koyacağım ya.
Onunu. Oo!
Uçtum kanka, değdim.
Mustafa üstümden uçtu.
Allah!
Allah! Oha! <laughs>
Beyler benim bir dakika gitmem lazım. Hemen acilen.
Bana da değdi.
Abi ne yapıyorsun amına koy?
Dümdüz niye araba girdin?
Oo, Mustafa'dan harika bir dönüş geldi.
Denerim dedim de. Beyler kanalizasyondan atladığımız yerdeyiz.
Abi biri bu uçtu.
<laughs>
Abi gel buraya, gel buraya. İki tane adam geliyor, gel. Ya bir tane adam geliyor, gel buraya. Ay amına koyayım Mustafa ya.
Allah!
Birisini yakalıyorum.
Oo! Hadi hadi hadi. Game please, please, please. Beni kurtarman yanlış oldu abi.
Kanka sen çok duvar dibindeydin.
Amına koyacağım ya.
Enti enti tamam. Melih yalnız kaldım, yalnız kaldım. Kanalizasyona atlanan yere gel. Ne olur ne olur ne olur. Mustafa var burada.
Abi ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya?
Mustafa var. Kaan varmış.
Yok oğlum ikisi de kovalıyor yok.
Hayır Kaan yanımda abi.
Evet ben kovalıyorum şu an. Mustafa sen buna bak, sen ben kötü sürüyorum ya, sen benden daha iyi sürüyorsun.
Deniz ne kadar var?
31
Bak yandan gelecek, yandan gelecek, bak hesaplıyorlar.
35 36
Evet önümden gelecek kanka. Önüme dolanıyor.
Deniz sana Mission Impossible 8 çekiyoruz Deniz.
Geliyor bak, geliyor, döndü döndü döndü, geliyor geliyor.
39
Geliyor döndü geliyor. Kanalizasyonun oradan.
42 43 44 45. Bas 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 bas.
Yapıştır!
Ay Alper gameplay clutchların efendisi.
Yapıştır aslanım benim.
Ben şu arabayı sürmeyi hala öğrenemedim.
Ben de öğrenemedim, boş ver, gerek yok.
Kaanpazar.com.
Ben
Beyler ben sıçtım.
Kanka ben devam etsem peki?
Kanka ne oldu?
Kanka Deniz senden bir sokak ötedeyim. Senin yakalandığın yerin bir sokak ötesindeyim.
Sen bak sen bak sen bak.
Yüzüm duvara dönüp de düzgün vurursan düzelir.
Sen kanalizasyona git, kanalizasyona git, kanalizasyondalar hepsi.
Alper neredesin?
İki tane kişi kanalizasyonda.
Kanka kanalizasyon çıkışındaki sondan bir önceki sokak galiba.
Neredeki çıkışındaki? Ne diyorsun oğlum, o ne?
Abi sıkıştıracaklar ya.
Geri atladım.
Ay ananı ya.
Kanka sanayinin son köprüsü var ya, ondan bir önceki sokaktayım. Yani galiba.
Kankam hiçbir şey anlamadım.
Ben anladım da kanka.
İkisi de burada ama. Şu an ikisi de burada kanka.
Önümde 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 önümde.
Yerini biliyorum ben senin kanka.
Önümde.
Kaan kaç dakika var?
3 3 21.
Esselamun aleyküm beyler.
Kanka ikisi de burada oğlum, ikisi de burada. Siz boş verin lan beni.
Dön dön.
Salın oğlum.
Adamlar burada tur atıyor ama.
Biliyorum biliyorum. Önümde bir yerde.
Biliyorum biliyorum. Enes Batur biliyor.
Çarp, gelse çarpacağım.
<laughs>
Oo.
Oh. Wow. Oh my god.
Demek geliyor geliyor.
Beyler benim Alper'i artık kurtarmaktan başka şansım kalmadı. Ya Allah.
Geliyor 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 geliyor.
Bismillah. Allahu Ekber. Ne haber Kaan?
Gelemiyor.
Ya Allah. Biz o Kaan'dan güzel bir araba kontrolü. Kaç abi?
Mustafa inisiyatif lan.
Kaç kaç Mehmet kaç, sen bokunu yedin.
Yedim abi.
Değil mi?
Yedim abi.
Lan 2 dakika kaldı.
Gittin mi?
Lan Mehmet ne yapıyorsun? Ha pardon.
50, 51,
Abi arabam patladı, Allah Allah.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
52, 53, 54, 55, 56, 57.
Koru onu, koru onu. Gir, geliyor geliyor, iki kişi geliyor.
Kanka adama direkt giriyor kanka, bu ne? Kurtardık bu arada.
Kanka ben bunu kaçmış sayarım bu arada, gram da umurumda değil.
Aa.
Adam bana dümdüz dokundu adamlar bilirsin.
Kanka adama dokunup bekliyorsun Mustafa, öyle olur mu?
Beyler önümde kimse yok.
Kanka üçüsü arka.
Mustafa, inisiyatif dediğimiz bir kural var kanka.
Koşacak.
Bu araba
Kanka neredesin ama?
Neredesin? Neredesin?
Gördün ya yeşil.
Değdi, değdi.
Oğlum yanında yakalandım ya Deniz.
Kanka ben aynı yerde yakalandım.
Ha.
Aynı yerdeyim.
Tamam biliyorum Melih, buradan dön, buradan dön, buradan dön.
Dümdüz aynı yerdeyim.
Aha burada.
Kimse yok hadi. Haydi görüşürüz.
Ya amına koyayım.
Deniz aynı yerdeyim kanka. Ama birazcık uzağındayım. Yani aynı sokakta. Ama şu an biri yanımda, Mustafa bana çarpma senin ben.
Lan lan.
Mustafa'ya söylüyor. Kim kanka?
Aa kanka birisi dolanıyor.
Kanka şu an kimse yok.
Mustafa.
Kimse yok oğlum. Gelecek, gel gel. Gel gel gel.
Ay şey. Kaan beni yakalasın, sizin peşinizden geliyor. Beni.
Ay amına koyayım, bitti zaten, boş ver.
Bitti mi?
Bitmedi daha.
<laughs>
Yani şey.
Abi ne oluyor? <laughs> Yenilmeyin lan orada.
Yok yok ben
Kanka biri
Şimdi
de.
gitti ama.
Ya ben Alper'i kurtardım.
Kim kime dokunuyor?
Bundan sonrası Alper'e kalmış. Seni CİMER'e şikayet edeceğim.
Kanka şu araba sürmeyi
Eğer ben seni şikayet etmezsem, seni mahkemelik etmezsem, direktmen o videoları sil.
ben... Şu araba kullanmaya bana acilen bir ustaca
Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim bu Türkiye oynayış Halit mi ya?
Alper seni yerim.
herkes birbirini falan kurtardı. Çok güzeldi ya.
Oğlum gerçekten biri büyük köprüde beyler.
öğret.
Ben.
Şu an kanalizasyon, evet biri büyük köprüden devam gösteriyor.
Kanka ben burada dolanacağım. Vallahi burada çok da yakalayamadım. Bu kim? Melih sensin değil mi bu?
Evet.
Kanka ben ne yaşıyorum ya?
Ben kanalizasyon V çıkışının oradayım. Etrafımda kimse yok, son 30 saniye.
Of kanka <laughs> kanalizasyona düştüm.
Hay ananı ya.
<laughs>
Nerede?
Kanalizasyonda kanka.
Ben kanalizasyon V çıkışı var ya bir tane sanayi köprülerinin arasında oradayım.
Biri var abi.
40 saniye.
Abi bitti bitti. Ya bitmedi yani şey ya, 20 saniye falan var. Oh. 15 saniye var.
Yok yok bitti ya.
E biz yine tekrar olacağız.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Tamam abi.
Ay.
10 saniyede hepimizi yakalayamayacağımıza göre bence bırakabiliriz. 7 saniye kalmış.
Evet bence de bırakalım artık yeter.
He.